Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Küçük Bey T V kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Kuzey'in günü. Niye derseniz öyle güzel sürpriz var ki Kuzey'e. Ama şu anda açıklamayacağım. Size kısaca olayları anlatayım arkadaşlar.
Size de sürpriz olsun arkadaşlar. Siz de çok şaşıracaksınız çünkü.
Biz Galatasaray maçına gittiydik biliyorsunuz.
Nef Stadyum'da.
Instagram'ın Instagram'da falan da sürekli biz paylaşımlar yaptıydık. Medyadaki arkadaşımız Kadircan Dilli bu formayı Kuzey ile imzalattı. Ali abiniz de gitmeden önce dedi ki inşallah dedi o maça gittiğimizde bu formayı imzalatabilirsek dedi.
Hatta arkadaşlar içeri girip fotoğraf çekecektim Icardi ile de. Icardi gitmiş.
Aynen. Arkadaşlar biliyorsunuz Kuzey Icardi hastası. Ama öyle böyle değil. Tabletinde resimleri var. Sürekli onun videolarını izliyor.
Formasında arkasında numarası var.
Formasında onun numarası var arkadaşlar arkasında. Ya aşırı bir Icardi hastası. Ve biz de Kuzey'e öyle bir sürpriz yaptık ki, daha doğrusu biz değil, Kadircan kardeşimiz yaptı.
Icardi yaptı. Icardi ile Kadircan abi. Arkadaşlar Galatasaray bundan iki gün üç gün önce şey Florya'da antrenman yapmıştı, moral antrenmanı şampiyonluk için.
Gösterili falan böyle.
Ve Kadircan abi de oraya gitmiş. Tam Icardi çıkarken de söyleyeyim mi sürprizi?
Hayır, onu...
Tamam söylemiyorum, orada kaldı arkadaşlar. Şimdi siz bir video izleyeceksiniz. Kadircan abi ve Icardi'den gelen Kuzey'e hediyeyi.
Evet arkadaşlar, Kuzey'in kanalına hoş geldiniz. Bugün Kuzey'e büyük bir sürpriz yapacağız. Icardi tablosu imzalatacağız kendisine hediye olarak. Bakalım Kuzey bunu nasıl karşılayacak, çok merak ediyorum. Florya Metin Oktay tesislerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Kuzey için şu anda Florya Metin Oktay tesislerine geldik. Takımımız ısınıyor. Bütün takım arkamda. Taraftar çok coşkulu ve çok keyifli bir şekilde. Atmosfer çok güzel. Tribünde az önce meşale yaktı.
Lideri sahanın ortasında. Bizi almıyor.
Icardi'nin şarkısını söylüyorlar. Galatasaray'ın antrenmanı bitti. Kuzey'e Icardi'nin tablosunu imzalattım. Videosu da birazdan gelecek ekrana.
Alo.
Evet arkadaşlar, az önce antrenman bitti. Icardi'ye Kuzey'in tablosunu imzalattım. Kuzey, buradan sevgiler.
Arkadaşlar videoyu izlediniz.
Gösterme, göster, gösterme.
Ben ilk video geldiğinde o kadar heyecanlandım ki.
Arkadaşlar Icardi imzalarken gülüyor böyle.
Ama Kuzey'in o anki tepkilerini çok merak ediyorum. Videoyu izlediğinde ne yapacak onu çok merak ediyorum.
Sen bırak tabloyu gördüğünde ne yapacaksın?
Şu gördüğünüz gibi imzalı tablosu ve arkada da imzaladığı kalemi var arkadaşlar.
İmzayı. Burada da kalemi. Bunda Icardi'nin eli değdi arkadaşlar.
Bunu da Kadircan kardeşimiz Kuzey'e kitaplar yollamış. O yüzden ben açmak istemiyorum.
Bir tam göster tabloyu şöyle insanlar gör.
Şu şekilde.
Seçtik arkadaşlar çünkü o öyle geldi.
Bunu Kuzey'in odasına asacağız arkadaşlar. Kuzey karar verecek nereye asacaksa. Salim şimdi gideceksin. Kuzey'i alacaksın.
Evet.
Hiçbir şey söylemeyeceksin. Kuzey geldiğindeki tepkilerini çok merak ediyorum.
Ben gülerim ama bir şey olmaz tamam.
Sakın sakın hiç.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Tam sen git hadi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Biz de bekleyelim arkadaşlar ve Kuzey'e büyük sürprizine başlayalım. Arkadaşlar şimdi geliyorlar, baktım. Ben de ne yaptım? Kuzey okuldan gelir gelmez ayakkabısını hemen ayakkabılığa koyar. Ben de o yüzden Kuzey'e böyle bir sürpriz yaptım. Burayı kapatacağım. Geldiğinde ayakkabısını koyarken burayı açtığı an tepkisini çok merak ediyorum. Geldiler. Ne yaptın minik?
Bir şey yapmadım okulda, işte ders falan gördük. Niye kamera açık?
Ders her zaman.
Hiç, canımız istedi. Vlog çekiyoruz.
Hayır ben hasta oldum, bana bakıcılık yapacağım. Bir de rutin vlog.
Sana, sana bakılacak mı yapacağız?
Salim hasta oldu, hasta bakıcısı videosu çekiyoruz.
Aa bu da hasta olmuş. Hop.
Şok oldu.
Bir saniye, bu benim mi şimdi?
Yok komşu Bahattin.
Kuzey.
Gerçekten bu benim mi?
Kuzey bu Icardi'nin imzası değil.
Kuzey sana anlatayım.
Kuzey bak imzalı.
Ben attım o imzayı.
Kadircan abim var ya. O sana böyle bir sürpriz yapmış.
Icardi imzaladı bunu.
Icardi de hani Florya'da bir antrenman yaptılardı ya iki gün önce.
Icardi kim? Icardi.
Onlar ona imzalatmış anneciğim. Sana sürpriz.
Bence dur Kuzey'e videoyu izletelim.
Sana videoyu izleteceğiz şimdi.
Icardi videosu.
İnanamıyor.
Bugün Kuzey'e büyük bir sürpriz yapacağız. Icardi tablosu imzalatacağız kendisine hediye olarak. Bakalım Kuzey bunu nasıl karşılayacak çok merak ediyorum. Florya Metin Oktay tesislerine geçiyoruz.
Ay nasıl heyecanlanıyor. Florya'dalardı ya. Şokta.
Evet arkadaşlar, Kuzey için şu anda Florya Metin Oktay tesislerine geldik. Takımımız ısınıyor. Bütün takım arkamda. Taraftar çok coşkulu ve çok keyifli bir şekilde. Atmosfer çok güzel. Tribünde az önce meşale yaktı.
Ağlıyor mu lan? <laughs>
Icardi'nin şarkısını söylüyorlar.
Icardi'nin şarkısı.
Biliyorum ben de.
Şimdi asıl büyük sürpriz geliyor.
Kuzey bunu beş kere tekrarla.
Ben kaç kere izledim hatırlamıyorum arkadaşlar. Aşkın olayım.
Galatasaray'ın antrenmanı bitti. Kuzey'e Icardi'nin tablosunu imzalattım. Videosu da birazdan gelecek ekrana.
Ve büyük an Kuzey'e.
Evet arkadaşlar, az önce antrenman bitti.
Oha.
Icardi'ye Kuzey'in tablosunu imzalattım. Kuzey, buradan sevgiler.
Ay Kadircan gerçekten.
Teşekkür et istersen.
Teşekkür ederim Kadircan abi ve anne sana da teşekkür ederim.
Hepsi.
<laughs> Annem, annem bana değil asıl teşekkürü Kadircan abine yapman gerekiyor.
Annem Icardi mi? Niye teşekkürler yapmadın?
Senin için video hazırlamış ve
Ve kitaplar yollamış, onlara da bakalım.
Evet,
Aa, kitapları
kitapları da
onlara da bakalım.
var.
Ama şu an var ya, elim ayağım titriyor.
gösterelim. Gel bakalım. Gel Kadircan abine bence çok güzel bir konuşma yap.
Nasıl olduğunu anlayamıyorum.
Gerçekten ben kitapları verirken sen de konuş.
Kitaplarını da aç.
Kadircan abi, bana bu sürprizi yaptığın için sana çok teşekkür ederim. Sana çok minnettarım.
Ay ağlayacağım.
Seni çok seviyorum ve ne diyeceğimi bilemiyorum.
Icardi'ye de I love you de.
Yani heyecandan şu anda konuşamıyorum. Ya
Ay çok kötü oldu.
Gözleri doldu.
Icardi'ye mesajın var mı?
Icardi'ye
İngilizce konuş.
ne diyebilirim ki
I
I love you.
İngilizce?
love you değil mi?
I love you Icardi.
Ay şu anda titriyor.
Şu anda konuşamıyorum.
Ve kitapları da aç istersen.
Harry Potter günlüğü gibi.
Şöyle. Anneciğim. Açalım.
Kuzey Yanık için yazıyorsun da.
Bak buraya da Kuzey Yanık için yazmış. Dur ben açayım anne.
Üç tane var kitap. Icardi'nin kitabı mı yoksa?
Şimdi hazır mısın?
<laughs>
Hayır canım. Icardi'nin. Şöyle direkt açıyorum.
Icardi'nin günlüğü.
Hadi anne aç.
Bakalım ne kitaplar.
Üç tane var.
Ay çok güzel.
Don Quixote mu?
Yok. Son oyuncak mağarası.
Ne?
Dünyanın neden ateşi var. Bir de Cahit Zarifoğlu'dan katı
Çünkü hasta arkadaşlar, ben hasta.
Katır Aslar.
Katras.
Katır Aslan.
Aslan.
Kadir, Kadir Aslan diyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Kuzey ile sizi baş başa bırakıyorum. Duygularını öğrenmek istiyoruz Kuzey. Şu anda ben anlayabiliyorum senin öyle e, duygular içindesin ki. Çünkü sen Icardi'yi çok seviyorsun.
Evet. Arkadaşlar hatta benim şifrem bin dokuz yüz beş.
Evet bin dokuz yüz beş. Aa burada bir şey daha mı var? Yok.
Şifresini de öğrendik arkadaşlar tabii.
Kuzeyciğim e, nasıl bir duygu?
Kalemi de var Icardi'nin, onu unut.
Aa!
İmzaladı kal.
İstersen onu da vereyim.
Söksene Meral.
Bence tabloyla sökelim, nereye asacağını da karar versin ondan sonra.
Evet evet.
Tamam asacak. Bak Icardi imzalamış o kalemle.
Yapmayın ya. Icardi'nin eli değmiş.
Bir şey diyeyim mi?
Kuzey.
Bunu ben sadece size, size değil. Size ellettiririm, bir de takipçilerime ellettiririm. Başka kimseye ellettirmem.
Başka kim kaldı dünyada zaten?
Kuzeyciğim ne yapalım biliyor musun? Bak biz bunu e, böyle çerçevelettirelim bir de.
Benim aklımdaki plan şu. Ben de gelin arkadaşlar.
Bence ne yaptıralım biliyor musun? Bak onu bizimki gibi Şununki gibi, şu gibi
Öyle yapacağım zaten.
Ben
çerçeve yaptıralım. Senin odana asalım, tamam mı?
Öyle yapacağım.
Bunun aynısını yaptıralım.
Bak bak gel. Benim şimdi aklımdaki planı size bir açıklayacağım.
Kuzey, sen şu arkasındaki yazıyı gördün mü?
Biliyorum Kadir geldiğinde size
Dur dur ya.
Tarihini de atmış Kadircan abi.
yazayım diye. Evet. iki bin yirmi yedide böyle bir fotoğrafla karşılaşırsanız iki bin
Kral ya gerçekten
Bir daha çevir,
yirmi yedi.
cansın ablacığım.
şöyle göster.
Tutsak gibi.
Ya şu anda biz gerçekten anlatamıyoruz duyguları.
Çok tatlı ya, şu tipe bakar mısın?
Kuzey, ben bunu çerçevelettireceğim sana hediye olarak.
Ama anne ben şu anda bir yer,
Nereye
Tamam, sen
yeri
asacaksın?
yerini göster ama çerçeve yaptıracağız onu.
göstermek istiyorum. Gelin.
Onu çerçeve yaptıracağım.
Şimdi arkadaşlar, şuradaki tüm oyuncakları indireceğim.
Bence bura olmaz aşkım.
Şuraya hayır hayır.
Bak şura çok güzel.
Hayır hayır öyle bir şey yapmayacağım.
Aynen, en iyi bura. Şura.
Ya da yatağının başı.
Hayır.
Bence Kuzey yatağının başı en iyisi.
Hayır bak öyle bir şey değil.
Bence de.
Benim yapacağım şey şu baba. Bak şimdi buradaki tüm oyuncakları
Oranın üstüne koyulmaz.
Buraya konmaz.
indireceğim. Hayır. Sonra tüm Galatasaray, tüm Galatasaray eşyalarımı oraya koyacağım. Sonra bir de vida çakacağım oraya. Bunu koyacağım. Yanına da atkıyı asacağım.
Öyle olmaz, bunun üstüne atacağım.
Bence
Bence nere olur
Çerçeve o.
aynen.
biliyor musun Kuzey? Burası yatağının başı.
Yatağının başına al.
Bir de çerçeve yaptırırsak çok güzel olur.
Bak şöyle göstereyim, karşıdan bak.
Evet, en güzel orası.
Tabii bunu çerçeve yaptıracağız. Nasıl?
Güzel.
Mükemmel ya.
Bence böyle çok güzel.
Tamam, yeri bırak Kuzey, ben...
Şu anda şu kalemi saklamak istiyorum ben.
Versene.
Kuzey, fotoğrafı da nereye asacağımızı karar verdi.
Şimdi kitaplarını da bence koysun kitaplığına.
Kitaplarını da kitaplığına koy.
Bence koymasın, okusun onları tek tek.
Bence de.
Kuzey, bu kalemi de saklayacaksın değil mi?
Aynen öyle yapayım.
Onu bence bir yer ayarla kalemine de.
Şimdi aynen.
Ona da bence şeylik yap.
Ona bence
Bak
Kalem.
nereye koyayım söyleyeyim mi?
Galatasaray bölümü var. Bence oraya koy kalemini.
Şuraya koyayım.
Artık konuşmayı sana bırakıyoruz. Ve takipçilerinle baş başasın. Kadircan abine ve Icardi'ye ne söylemek istiyorsun? Artık sen, sana bıraktık kamera.
İlk önce bir duygularımı söyleyeyim.
Tam duygularını da söyle.
Darmadan.
Zaten ben Kadircan abiden böyle bir hediye istiyorum arkadaşlar. Hatta babam orada imzalatırken şey formaya ben de dedim ki keşke benim formamı da imzalasaydım. Şimdi bugüne bir fotoğraf imzalamak nasip oldu. Kadircan abiye buradan çok teşekkür ederim. Ve Icardi seni de çok seviyorum. Yani Icardi I love you demek istiyorum. Burada da bitiriyorum.
Kuzey heyecandan şu anda ne diyeceğini bilemedi. Ben de konuşmak istiyorum arkadaşlar. Buradan Kadircan kardeşime çok çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ya gerçekten medyada çalışıyor ve biz onu statta tanıdık. Mükemmel bir insan.
Şöyle karşılaştık arkadaşlar.
Kalbi çok temiz.
Biz maçı izlerken benim fotoğrafımı çekmiş Kadircan abi. Benim haberim yok.
Hepimizin çekmiş.
Sonra ben dedi ki Salim poz ver dedi. Ben böyle yaptım. Sizi tanıyorum YouTube'dan, seviyorum dedi. Ben de teşekkür ettim. Sonra tanıştık arkadaşlar.
Ve ayrıyetten de e, bebekleri olacak Allah'ın izniyle. Şu anda üç dört aylık. Hayırlısıyla onu da kucaklarına almayı nasip etsin Rabbim. Çok iyi insanlar. Böyle insanlar etrafımızda oldukça biz çok mutlu oluyoruz. Ailene, sana, Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bebişinle birlikte ablacığım.
Arkadaşlar bu arada hastaydım biraz, kusura bakmayın.
Salim de şimdi konuşma sırası.
Ben konuşmamı yaptım.
Bence yap bir daha.
Ama benim Kadircan abiden tek isteğim, teşekkür ederiz ne yaptıkları için ama Icardi ile fotoğraf çekilmek istiyorum sadece.
Onu zaten Kadircan abin dedi ki İstanbul'a geldiğiniz zaman abla dedi bana haber verin.
Sadece.
Ben dedi sizi Florya'ya davet ederim.
Icardi, Torreira, Muslera hepsi olur arkadaşlar.
Orada dedi olur dedi. Artık bence yeter, çocuk elinden geleni yaptı size
Bir fotoğrafım olsun.
Aynen.
sürpriz. Bence bırakın. Buradan çok çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar Kuzey sürprizine kavuştu.
Evet.
Herkes merak ediyordu. Sizleri çok seviyoruz. Kuzey Yanık kanalına abone olmayı, Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın.
Ha bu arada Zaniolo arkadaşlar bizim fotoğrafımızı beğenmiş. Yani menajeri Zaniolo da yorum atmış, kalp atmış değil mi baba? Evet, onu da söylemeyi unutmayalım.
Evet, bu video dönüyor aslında. Sizin haberiniz yok. Instagram'da dönüyor. Bazıları yazmış abla Kuzey'e bir sürpriz mi var diye.
Gizli.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.